Videomuza hoş geldiniz. Tozluyaka yeni bölümünde neler olacak? Dizimiz adım adım düşük reytingler nedeniyle maalesef erken final yapmak zorunda kalacak. Hiçbir gerçek gizli kalmayacak. Kenan da yaptıklarının bedelini ödeyecek. İyice köşeye sıkışan Kenan bundan sonra tamamen bocalayacak ve daha da tehlikeli bir hal alacak. Derya'nın Nesrin hakkında öğrendiği gerçekler Nesrin'in sonunu getirecek. Merdivenlerden yuvarlanan Özer ise maalesef ciddi bir yara alacak. Berk'in Mavi'ye olan ilgisi gitgide daha da artmış durumda. Ali'ye karşı yeni hamleler içerisine giren Berk bir kez daha ciddi ciddi Ali ile karşı karşıya kalacak. Hazal'ın hayatı ise bundan sonra tam da istediği gibi ilerleyecek ve daha da renklenecektir. Ayrıca tekrardan Ege ile Hazal bir araya gelecek. Öte yandan Bilal baba olamayacağına üzülse de kısa sürede toparlanacak ve bu duruma alışacak. Sevdiği kadın Kader için bu durumu kabullenecek diyelim ve analiz tahmin videomuzu burada sonlandıralım. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.